Rüzgarın fısıltısını dinleyecektim. Sarhoş bir geceden uyanarak. Bir Londra şafağında yağmur çiseleyecekti. Oysa, oysa tüm şehir düşler uykusuna yatacaktı. Halrod'dan uçuşacaktı serçeler. Gelebilseydin eğer. Ayazında savrulacaktım gökyüzünün. Kokunu dağıtacaktım evrene. Ak bir mendile işlenmiş masumiyetimi. Yan yana duran kumrular gibi serecektim gözlerimi. Darmadağın savrulmayacaktı lavanta. Koklayabilseydin eğer. Uyanacaktım her sabah. Yeniden yaşama sevinciyle. Güller açacaktı gönül bahçemde. Şiirleşecekti mısralar aşkla. Sevebilseydin eğer. Kaç hikaye yazacaktım aşka dair. Kaç şiir, kaç mısra yarım kalmayacaktı böyle. Uzun bir hayatın öyküsü. Görebilseydin eğer. Gözlerin menekşe mavisini andıracaktı. Bakışların zümrüt yeşilini. Ay hardal sarısı doğacaktı her akşam. Mevsimler, mevsimler yalnızca bahar olacaktı. Sevebilseydin eğer. Begonvil kokacaktı gün. Beyaz zambaklar açacaktı. Pembe bir bulut gökyüzünden yüreğime uçacaktı. Özgür bir güvercin gibi. Dokunabilseydin eğer. Gamzesine düşecektim dudağındaki busenin. Gülüşüne vurulacaktım. Ay doğacaktı ilk akşam. Mavi bir düş kucaklayacaktı beni. Sevebilseydin eğer, sevebilseydin eğer. Asi bir zamana bırakacaktım bütün arzularımı sessizce. Ruhumu okşayacaktı gülüşün. Saçlarıma, saçlarıma yıldızlar dökülecekti. Görebilseydin eğer, görebilseydin, görebilseydin eğer.
Dudağımda zemzem sunacaktım dudağına. Şafağın o eşsiz serinliğinde kekik kokacaktı alaca bahar. Yorgun düşecektim sarılmakta. Sevebilseydin eğer. Ah, ve aşk, ve aşk bir buse tadında mucizeye dönüşecekti. Bütün vakitleri erteleyecektim. Gün sana doğacaktı. Gün sana doğacaktı yalnızca. Ve ben asırlarca sevecektim. Asırlarca, asırlarca sevecektim. Sevebilseydin eğer, sevebilseydin, sevebilseydin eğer.